Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık 2 hafta önce çimlerime demir gübresi ve NPK 20-10-10 gübre yapmıştım. İlkbahar gübrelememi yapmıştım. Ve çim rengi çok güzel oldu. Zümrüt yeşili renge dönüşmeye başladı. Şöyle yukarıdan birinci katın balkonundan size gösteriyorum. Bakın renk gerçekten çok güzel oldu ve çok güzel bir kardeşleşme var. Yani çim hacmi artmaya başladı. Toprak da kendini düzeltti. Toprakta düzensizlikler vardı. Zemin düzelmeye başladı. Çünkü çimin altında köklerde bir hareketlilik oluştu. Bu hareketlilik toprağı da düzeltiyor. Çim alanı halı gibi yapıyor. Şöyle bakın, aşağıya indim şimdi. Buradan da göstereyim. Çimlerim biraz fazla uzadı çünkü ben gübre yaptıktan sonra kar yağdı, yağmur yağdı. O yüzden kesim yapamadım. Bugün 6 kademeli bir çim makinesinin 6. kademesinde, en uzun kademede kesim yapacağım. Kara hindibalar çıkmaya ve açmaya başladılar. Ben kara hindibaları çok seviyorum. Tamamen çimlerimin arasından yok etmiyorum. Şu kısım çok güneş aldığı için bakın burası daha da coştu. Çimlere bakar mısınız? Neredeyse 15 santimi geçti. Bu kadar uzun çimi birdenbire 4-5 santim seviyesine indiremeyiz. O yüzden 6 kademeli çim makinesinin 6. kademesinde, en uzun kademede kesim yapacağım. Birkaç gün sonra tekrar bir kesim yaparak aşama aşama indireceğim 4-5 santime. 4 santimden kısa da kesim yapmayalım. 4 santimden kısa kesim yaparsanız güneş çim köklerini yakar. En ideali 4,5-5 santim kalmasıdır. Uyguladığım demir gübresi ve NPK 20-10-10 gübrenin etki süresi yaklaşık 2 ay. Aşırı yağışlar bu süreyi biraz kısaltabilir. Yani ben Mayıs ayının ikinci haftasına kadar her şey normal giderse bir gübreleme yapmayacağım. Ve doğru çim kesimi, doğru çim sulama ile çim hacmini artırmaya, kıştan gördüğümüz boşlukları doldurmaya çalışacağım. Şimdi size şu kara hindibaları bir göstereyim. Kara hindibaların bu çiçeğinin ömrü bir gündür. Sabah açar, akşama böyle kapatır. Şu gövde de bir yıllıktır. Yani bu gövde yaklaşık Haziran-Temmuz ayı gibi kurur. Şimdi önemli olan, bunların çoğalmasını istemiyorsak bunları kökünden sökmeye hiç uğraşmayalım. İlkbaharda bunları kökünden sökmeye çalışırsak çim aralarında görüntü bozulur. Kökünden sökme işini sonbahara bırakabiliriz. Bunlardan ilaçsız kurtulabilmek için şu açan çiçekleri toplayalım. Bu çiçekler sayısız tohum bırakıyor. Her bir çiçek inanın bir tarla dolusu kara hindiba demek ve köklerde tomurcuklar var. Tomurcukları da alırsak İş daha da kolay olur. Tekrar tomurcuk yapacaktır kalan gövde. Haziran, Temmuz'a kadar tomurcuk yapar. Tomurcukları toplayabiliriz. Ama en kolayı çiçek açtığında çiçekleriyle birlikte çim makinesiyle kesip almak. Ben öyle yapıyorum. Şimdi size göstermek için elimle topluyorum. Normalde bunları elimle toplamaya uğraşmıyorum. Çim makinesiyle toplatıyorum. Tabi biraz kalanlar oluyor. İşte kalanlar da böyle çiçek açıyor. Zaten biraz kalsın istiyorum. Bu ot çok değerli bir ot ve tamamen yok olmasını istemiyorum. Bahçemde biraz kara hindiba olsun istiyorum. Yabani otların birçoğu açtıkları çiçek ile tohum bırakırlar. Çiçek ile tohum bırakan yabani otların çiçeklerini bu şekilde alarak onlardan aşama aşama kurtulabiliriz. Şimdi ben çimlerimi şöyle güzelce en uzun kademede kestim. Bakın renk de çok güzel görünüyor. Çim aşırı uzayınca diplerde sararma olur. O yüzden çimi aşırı uzatmayalım. Mümkün olduğu kadar 7-8 santim uzunluğa eriştiğinde 4,5-5 santim kalacak şekilde keselim. Hepsi bu kadar. Çimi kestikten sonra mutlaka çimi sulamak gerekiyor. Bugün yağış görünüyor. Yağış gece başlayacak. Yağmurun başlamasına bir 6-7 saat kadar var. O yüzden ben şöyle hızlıca yağmurlama bir şekilde çim alanı suluyorum. Çok az sulayacağım. Burası 100 metrekare. Bu 100 metrekare alanı birkaç dakikada sulayıp bitirmek istiyorum. Bakın böyle hemen gezdiriyorum. Çünkü geceye kadar çimlerin susuz kalmasını istemiyorum. Gece çok güzel yağmur başladı. Ön bahçeyi de kesmiştim. Bakın yağışla birlikte de çok güzel görünüyor. Çimi ilkbaharda doğru gübreleme yaptıktan sonra artık doğru çim kesimi ve doğru çim sulama ile, tabii çim sulamayı hava durumuna göre yapacağız. Çimlerimizin hacmini artırarak kıştan oluşan kayıpları gidereceğiz ve çok güzel kardeşleşme sağlayarak boşlukların dolmasını sağlayacağız. Henüz ilkbahar çim gübreleme yapmadıysanız acele edin. İlkbaharın bu güzel canlandırıcılığından faydalanmak için gübrelemenizi yapın.